Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomla karşınızdayım ve bu videomu Pokemon Fire Red'den çekmeye karar verdim ve ilk videom için olduğu için Pokemon ilk e, sezonundan çekmek iste karar verdim ve bu- belə videolar e, gələcək və digər oyunlardan da çəkəcəm. Və hadi oyuna başlayalım. E, butonlar hakkında e, bir şeyler diyor ama lazım e, bize lazım değil bu. Ve Profesör Oak burada. Ve bizden erkek mi kız mı olduğumuzu soruşuyor ve erkek seçiyorum e, çünkü erkek olduğum için kendi ad e, koyacağım. İsmimi tam olarak sığdırabilmeyeceğim. Ee, bunun için Redbley e, oldu. Kusura bakmayın. Ve rival'ımız da var. Ona e, isim koyacağız. Ama burada e, isimler var zaten. Bunlardan bir tanesini koyacağım. Ve Green koydum ismini. Ve ha, oyunumuza başlayalım. Ee, odamızda uyandık ve burada bir tane bilgisayarda pot var, onu alacağım.
Ve dışarı çıkıyoruz. Profesör Oak e, şu an laboratuvarında değil. Bizi nerede bulacağını biliyorum ve burada bulacak ve bizi laboratuvarına davet ediyor ve e, bizi laboratuvarına aparacak şimdi. Ve bize e, söylüyor ki bir tane Pokeball e, seçmem, seçmemiz gerekiyor ve ilk ben seçeceğim. E, Grenadier. E, ilk önce biz e, seçeceğiz. Ben bu oyunu bitirende Charmander'la bitirmiştim. Onun için de Charmander'ı e, seçeceğim. Ve burada Bulbasaur, çimen tipli olan Pokemon Bulbasaur, su tipli Pokemon olan Squirtle ve ateş tipli Pokemon olan Charmander. Ona bir tane nickname vereceğim. Alev ismini vereceğim. Çünkü kuyruğunda alev yanıyor bunun içinde. Ve rivalımız da Squirtle, Squirtle'ı e, seçiyor ve e, çıkmaya başlayacakken rivalımızla ilk savaşımız başlıyor. Tam beş level. E, her birimizin Pokemon'u aynı olmayacak ve onun Squirtle'ı e, tam beş level, benim yani Charmander'ın tam beş level. E, ikisi de erkek e, Pokemon'du ve çok az vuruyoruz ve Talihi defansımızı düşürecek. Şivas geliyor. Squirtle takılla saldırır ve çok fazla vuruyor. Biraz daha dört Alev. Aa, bir tane daha vurarsak kaybedeceğiz. Iskalama, ıskalamadı. Alev kazanıyor ve tam altı level oluyor. Rival'ımız kaybettiğine inanamıyorum diyor.
Her yendiğimiz rakipten e, birazcık Pokemon lirası alıyoruz. Ve Pallet kasabasını şimdilik terk ediyoruz. Ve buradaki abla e, start düğmesine basarak e, temalar falan değiştirebiliriz e, söylüyor. Ve burada hiper olmadan geçiyoruz. Karşımıza vahşi Pokemon çıkabilir. Ve çıkabiliyorsunuz demişken karşıma çıktı vahşi Pokemon. Ve ateş tam olarak yedi level oluyor ve ilk ateş tipli saldırısını öğreniyor. Ve Viridian şehrine çat, gelip çattık. Ve Pokemon'umu iyileştireceğim. Hemşire Joy iyileştirsin. Teşekkür ederim Hemşire Joy. Ve burada Pokemart var. Burada Profesör Oak'ın paketi var. Onu alacağız ve paketi alıyoruz. Ve Pallet kasabasına geri döneceğiz. Yolda birkaç vahşi Pokemon'la karşılaşacak olursa onlarla savaşmam gerekiyor. Çok şanslıydım o e, yukarılarda ama şansım ge e, geri zepti. Pallet kasabasına geri döndük ve Profesör Oak'ın laboratuvarına döndük ve paketi ona çatdırdık. Ve Profesör Oak paketi alıyor.
Ve rivalımız gülməli müzik e, şarkıyla içeri daldı. Ve Pokédex'leri orada görüyoruz. Ve Profesör Oak Pokédex'leri alıp bize veriyor. Ve söylüyor ki Pokédex'imizi tamamlamamız gerektiğini söylüyor ve bize beş tane Pokeball veriyor. Ve bizim rivalımız Green e, söylüyor ki e, ben senden daha iyiyim ve Pokédex'imi senden önce tamamlayacağım. Bu çok da mümkün değil. Ama ben e, Pokédex'imi tamamlamıştım. Oyunu oynamağım çok uzun süre önceden oynuyorum ve Pokédex'imi tamamlamıştım. Ve yüz elli bir tane Pokemon tutmuşam. E, Neşi tut, ilk mən tutmuşam. E, çətin değildi. Başqa bir oyundan ötürdüm. Çünki e, Pokemon Fire Red'de Neş yok. Di diğer bütün Pokemonlar var. E, birkaç Pokemon da e, e, Pokemon ya Blue'de ya da Pokemon Leaf Green'de e, var. E, Pokédex'imi tamamlamak için oralar e, trade edeceğim. Ve Alev e, tam olarak sekiz level oluyor. Ve yolumuza devam edelim. Viridian e, şehrine gelip geri döndük. E, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendinizse videoyu like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de ki e, yorumunuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler.